Manisa'da dün akşam saatlerinde etkili olan sağanak yağış ildeki derelerin debilerinin artmasına neden oldu. Şehzadeler ilçesindeki kırsal mahalleleri birbirine bağlayan Sarmaçayı Köprüsü saat 10 sıralarında heyelan sonucu çökerken bölgede jandarma, AFAD ve maske ekipleri geniş güvenlik önlemleri alarak yolu trafiğe kapattı. Sarmaçayı'nın debisinin hala yüksek olması nedeniyle herhangi bir çalışma başlatılamazken jandarma ekipleri yolu araç trafiğini kapatarak sürücüleri alternatif güzergahlara yönlendirdi. Çaybaşı Deresi'nin istinat duvarı çöktü. Manisa'nın Sipil Dağı'ndan aldığı kaynak suyunu Gediz Nehri'ne taşıyan Çaybaşı Deresi'nin de debisinin artması nedeniyle Osmanlı döneminde yapılan dere ıslah çalışmalarına ilaveten sonradan yapılan istinat duvarlarının bir kısmı heyelan sonucu göçtü. Yolun altında büyük bir boşluk oluşurken, bölgede çalışma yapan belediye ekipleri heyelan olan kısmı bariyerlerle araç ve yaya trafiğine kapattı.
Bu mevsimde bu su böyle akıyor. Biraz fazla tasdikli geldiğinde duvarların dibini oyup bu duvarlar yıkılmıştır. Fakat belediyemiz bunu inşallah en yakın zamanda yapacaktır. Daha alttaki gördüğünüz şeyler daha eski duvarlar. Üstünü sonradan belediye yaptı. Tabii yıkılınca buna da gelip ilgilenirler. Yani bundan bir şeyimiz yok. Belediye gelip çalışıyor ve yaparlar. Bu çayı, bu suyu her zaman göremeyiz. Eğer gösterirlerse siz de görmüş ve görürsünüz ki Manisa'nın bir sembolüdür burası.